Bugün yeni gördüğüm bir ürün olan kış çayının tadına bakacağız. Neden var, ne işe yarıyor, güzel mi, parasına değer mi? Çayı dört başlık altında değerlendiriyorum. Rengi, görüntüsü, kokusu, tadı. Her birine sıfır ile beş arasında bir puan veriyorum. Yani toplamda yirmi puan. Matematiğim iyidir. Bakalım kış çayı yirmi puan üzerinden kaç puan alacak?
Porçay, porçay, porçay.
Paketimiz bu Arifoğlu Tropikal Kış Çayı. Bunu A yüz birlerde bulabilirsiniz. Sanırım iki buçuk lira mı üç lira mı öyle bir şey. Önce bir koku testi yapalım. Zencefil... Ha, hayır, hayır. Ya niye zencefil koyar bir insan çayın içine? Niye bunu hala üretmeye devam ediyorsunuz kardeşim? Zencefile karşı bir talep var mı ki zencefili hala üretmeye devam ediyor insan ırkı? Bak, dikkat edin, bütün yaratılış hikayelerine bakın. Kur'an'a bakın, İncil'e bakın, Tevrat'a bakın. Hiçbiri zencefil güzel yazmaz. Oh! Nane var. Kekik. Nane bütün diğer kokuları bastırıyor, o yüzden diğerlerini almak çok zor. Bir de zencefil, amına kodumun zencefilinin kokusu. Hafif bir tarçın kokusu. Biraz da ıhlamur kokusu. Bunları alabildim. Ihlamur, zencefil, tarçın, nane, kekik. <coughs> Bir yandan su kaynarken içindekilere bakalım. Hibiskus, tarçın, kuşburnu, portakal, limon, elma. Neyse, kötü bir başlangıç yaptık ama belki gerçekten de iyi bir çaydır. Sonuçta siyah çayın yaprağını yediğiniz zaman da güzel bir tat almazsınız. Sanırım bu kadar yeter. Aa, bak kuşburunları da var içinde. Evet, suyumuz kaynadı. Ben hayatımda böyle iğrenç bir şey görmedim. Bu kadar pesimistik düşünmememiz gerek. Belki gerçekten iyi bir çaydır. Belki gerçekten haksız eleştiri yapmışımdır. Ama şu görüntü var ya, bu iğrenç. Gerçekten şuna bakarken bunu içebilir miyim emin değilim. Pekala, dört aşamalı bir eleştirimiz olacak demiştim. Renk, görüntü, tat, koku. Görüntüyle başlamak istiyorum. <laughs> Ben hayatımda böyle bir şey görmedim. Çayı ilk doldururken gerçekten ümit ettim. Bunlar dibe çöker belki diye ama çökmediler. Yüzeyde öyle duruyorlar. Suyun üstüne birisi kusmuş gibi. Görüntüye vereceğim puan beş üzerinden bir. Renk. Aslında güzel bir rengi var. Tek sorun, benim kişisel fikrim bu. Çay dediğin şeyin berrak olması gerek. Ve bu onun tam zıttı. İçine çamur dökmüşler gibi. Ama onun haricinde rengi güzel. O yüzden ortalama bir puan. beş üzerinden üç renk. Koku, kokusu güzel. Sadece, sadece tek sorun zencefil. beş üzerinden beş verirdim ama zencefil yüzünden beş üzerinden dört veririm. Koklasana bir şunu. Tat beş üzerinden... Ananı sikeyim. Bu çayı sakın sıcak içmeye kalkmayın. Çünkü taneler çok ısınıyor ve taneler üste çıkıyor. O yüzden ilk yudumu alırken ister istemez taneleri de yutmuş oluyorsunuz ve taneler dilinizi yakıyor. Bu neden indirimde olduğu şimdi anlaşıldı. Çünkü böyle bir şey kimse satın almaz. Ama belki biraz balla daha güzel olabilir. Epey bir balla.
Yok. Hala yarak gibi. Sonuç olarak çayımız yirmi üzerinden sekiz artı ananın sikim aldı. Keşke böyle bir şey var olmasaydı. Yani anca hastaysan, bitap düşmüşsen ve tek çaresi buysa içilebilecek bir şey. Siz gidip boşu boşuna bu çaya para harcamayın diye sizin yerinize ben aldım ve denedim ve almayın. O yüzden bana borçlusunuz. Şimdi videoyu beğenin.
Amına kodumun evladı.
Erkeklik uğruna bakalım bağırsağınızın gelişine penetrasyon uygulatmayın lan bana.
Amına kodumun evladı.
Değil mi?
Amına kodumun evladı.
Değil mi? Dur, annene veriyorum. Değil mi?
Amına kodumun evladı.
Değil mi?